Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir konuya başlıyoruz. Yazım kuralları. Ben de dikkatlice dinleyeceğim bu dersi. Çünkü bak açık söylüyorum, Androidler vesaire ortaya çıktıktan sonra ben de yazım hataları çoğaldı. K'ler, D'ler, ayrık mı, bitişik mi? Ben ayrık diyorum, o bitişik yazıyor. Sonra düşünüyorum ben de acaba bitişik miydi diye.
Evet. İnşallah bu sorunu halledeceğiz hocam.
İnşallah.
Şimdi hocam yazım kuralları önemli bir konu.
Buyurunuz.
Ee, sınavda da kesinlikle çıkıyor. Ee, bir soru olsun, iki soru olsun çıkıyor.
Hı hı.
Ve bu sorular genellikle şöyle geliyor biliyorsunuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır?
Yapılmıştır. Evet.
Yazım yanlışı yapılmıştır şeklinde. Şimdi aslında bazıları da çok kolay olmasına rağmen, aslında çok kolay tespit edilebilir nitelikte olmasına rağmen öğrencilerimiz yapamıyor. Bunun nedeni şu hocam. Hep dediğimiz şey maalesef cümleyi vurgulu şekilde anlayarak okumuyorlar.
Hızlıca okuyor.
İnanın gençler, hani aşağıdakilerin hangisinde yazım yanlışı vardır dedi ya.
Hı hı.
A, B, C, D, E şıkları var değil mi hocam? Ya biraz sakin okusalar, gerekirse yazım yanlışları sorularında sözcüklerin altını çizerek okusalar yanlışlıkları çok rahat ne yapacaklar? Görecekler hocam.
Bulacaklar.
Tabi yazım kuralları adı üzerinde hocam, kurallar dizisi var. Ee, yazım kurallarıyla alakalı tabi çok çeşitli yazım yanlışları var. Biz özellikle sınavlarda daha çok öğrencilerin karşısına gelebilecek e, yazım yanlışlarını derledik. E, örnekler üzerinden, mesela örnek cümleler üzerinden izahını da yaparak bu kuralları öğrencilerimize öğretmeye çalışacağız.
Başlayalım.
Başlayalım hocam.
Başlayalım.
Evet. Şimdi demişiz ki cümledeki yazım yanlışını tespit etmek için lütfen bir kere daha bakın. Lütfen cümleyi sakin şekilde vurgulu anlayarak ne yapın? Okuyun. Cümleyi okurken esnemeyin. Değil mi hocam?
Hı hı.
Çok farklı <laughs> nedenlerden ötürü yazım yanlışları olur. Şimdi bunları göreceğim. İlk madde nedir hocam?
Ses olaylarıyla ilgili yanlışlıklar.
Evet, ses olaylarıyla ilgili yanlışlar. Bu ne demek? Çünkü e, Türkçe'de ses olayları var hocam. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi işte büyük ünlü mü, küçük ünlü mü?
Senin sesin kısılmış bu arada.
Değil mi?
İki çekim yaptın, sesin gitti maşallah diyorum.
Açılacak, açılacak. Ama o iki seçimin birinde siz vardınız, birinde yoktunuz hocam.
İnşallah.
Sesi dinlendiriyorsunuz mu?
Hı hı.
<laughs> Evet. Şimdi mesela hocam ünlülerle ilgili, ünsüzlerle ilgili kurallar daha önce anlatmıştık hatırlarsanız. Bu kurallara uyulmak zorunda yazıda. Bu kurallara uymazsanız yazım yanlışı ne yapar? Meydana gelir. Şimdi hemen bakalım.
Hı hı.
Bir anda omuzuna bir el dokunmuş. Şimdi bu cümledeki yazım yanlışı nedir?
Omzuna.
Omuzuna değil, ne olması lazım gençler?
Omzuna.
Omzuna. Buradaki yazım yanlışının nedeni ne? Ünlü düşmesi yapılması gerekirken ne yapılmadı? Yapılmadı.
Yapılmadı.
Şimdi bakın gençler, bunu bu cümlede görmek çok kolay değil mi?
Hı hı.
Ama soruda hocam mesela adam bunu getiriyor, C şıkkına koyuyor. Hani dedik ya, öğrenciler de hızlı okuyor, ne yapamıyor?
Hı hı. Göremiyor.
Göremiyor. Sakin. Yaşlı kadının burununa dikkatli bak. Değil, ne olması lazım hocam?
Burnuna.
Burnuna demesi lazım. Bizim ürünlerimizi seçkin insanlar talep ediyor. Buradaki yazım yanlışı nerede var hocam?
Seçkin.
Evet, burada da benzeşme kuralına uymamaktan dolayı yanlışlık var.
Hı hı.
Bunun ne olması lazımdı hocam? Seçkin olması lazımdı.
Bu binanın tamamı iki bin beşte tamamlanmış.
iki bin beşte.
Evet, burada da özellikle bu çok çıkar bu tarih yazımlarında falan hocam. iki bin beş dediğine göre bunun ne olması lazım?
T.
T şeklinde olması lazım. Sen istediğin kadar bekle, bu işi yapmayacağım.
Yapmayacağım.
Evet, tabii biz konuşma dilinde bunu kolaylıkla söylüyoruz. Yapmayacağım, geleceğim. Çocuklar yazıyor ya, gideceğim. Değil mi? Aramayacağım hocam <laughs> şeklinde. Onlar yanlış işte gençler. Yapmayacağım değil. Tabii ki bunun yazımı ne olacak?
Yapmayacağım.
Yapmayacağım şeklinde olacak. İşte hızlı okursanız göremezsiniz. Sakin. Bu konuyu anlayacaksınız hepiniz. Değil. Ne olması lazım hocam?
Anlayacaksınız.
Anlayacaksınız hepiniz olacak.
Ben niye Türkçe dersinde otomatikman romantikleşiyorum böyle?
Demek ki
Böyle şiir tarzında böyle ders.
bilmiyorum hocam. Hı hı. Demek ki burada e, ünlü düşmesi varsa göstermemişsek, değil mi hocam? Benzeşme varsa göstermemişsek ve gereksiz yere daralma yapmışsak ne olur? Yazım yanlışı olur. Sayıların yazımı önemli hocam. Bak senin şeyine geldik.
Hı.
Sayıların yazımı rasyonel mi? İrrasyonel mi? Öyle bir şey vardı değil mi?
Hı hı.
İrrasyonel ne ya?
İrrasyonel, rasyonel olmayan.
Evet, güzel, çok açıklayıcı oldu. <laughs> Şimdi sayıların yazımında neye dikkat edeceğiz? Önce genel kuralı bir anlatayım hocam. Onun üzerinden örneklerimize bakalım.
Hı hı.
Hocam sayıların yazımında şuna dikkat edeceğiz. Bir kere birden fazla basamaktan oluşan sayılarda her bir basamak ayrı şekilde ne yapılır? Yazılır.
Yazılır.
Bunları bitişik yazamayız.
Hı hı.
Daha sonra işte bu ıncı inci eklerine de ilgili bir yazım yanlışı var. Onu da göstereceğiz. Önce hemen bir bakalım. Kitabın tamamını kırk beş günde bitirdik. kırk beş bitişik yazmış. Bitişik olmaz hocam. Nasıl yazılması lazım?
kırk beş.
kırk beş şeklinde olacak. Bugün Ukrayna'dan dört yüz on öğrenci gelecekmiş. üç basamaklı gördüğünüz gibi. Bitişik yazılmaz. Ne olacak?
dört yüz on.
dört yüz on şeklinde ayrı yazılacak. Testin ikinci sorusunu çözemedim. Şimdi bu da testlerde falan öğrencinin karşısına geliyor. Burada da şuna dikkat edeceğiz genç, gençler. iki değil mi hocam?
Hı hı.
Bu zaten iki olduğuna göre iki inci demesine gerek yok. Buradaki fazlalığımız nedir hocam? Buradaki i'dir. İkinci olacak. Ablam apartmanın sekizinci katında oturuyor. Burada ise hocam sekiz olduğuna göre sekiz nici olmaz. Bu sefer de buraya ne getireceğiz hocam?
İnci.
Evet, incideki i'yi ne yapacağız? Getireceğiz. Yoksa yanlışlık olur. Peki annem bize beşer elma verdi. Burada yanlışlık var mı? Varsa niye var?
Artık bunlar şöyle yazılıyor.
Evet arkadaşlar.
O kadar tavsiye yapıyorsun matematikte.
Ha güzel. Üleştirme ekleri olan R R, şarşer ekleri eklendiğinde böyle rakamla değil, hocamın dediği gibi yazıyla ne yapmamız lazım?
<laughs> Yazılması lazım.
Yazmamız lazım değerli gençler. Ha burada şuna dikkatinizi çekeyim. Mesela yüz yıl. Mesela yüz yıl, hani birinci yüzyıl, on dokuzuncu yüzyıl, Anlamında kullanılmışsa nasıl yazılır? Bitişik yazılır. Çünkü o çağ, yüzyıl anlamında ama mesela seni yüz yıl daha beklerim.
Hı hı.
O zaman nasıl yazılır?
Çok beklersin.
Evet, o zaman ayrı yazılır.
<laughs> Ayrı.
Evet. Geliyoruz gün ve ay adlarının yazımına gençler. Gün ve ay adlarının yazımında şuna dikkat edeceğiz hocam. Gün ve ay adları cümle içerisinde geçiyorsa, cümlede rakamsal ifade varsa büyük yazılır. Buraya dikkat.
Wow.
Rakamsal ifade yoksa küçük yazılır.
Küçük yazılır.
Evet. Koray bu çarşamba beni Taksim'e götürecek.
Burada rakamsal bir ifade olmadığı için Ç küçük olacak. Değil mi?
Evet, hemen Ç küçük olacak değil mi hocam?
Şöyle Ç. Hı hı.
Şöyle yapalım gençler.
Tamam.
Derslerin çekimlerini on üç Ağustos'ta bitireceğiz. Ama bitmedi bugün.
Burada rakamsal ifade olduğu için bunu büyük A yapacağız.
<laughs> Büyük.
Peki.
Güzel hocam. Bu büyük olduğu için bundan sonra gelen ek de kesme işaretiyle ayrılır.
Heh, tam da onu sor. Kesmek. Tamam.
Devam edelim hocam.
Nisan'da seni Silifke'ye bekliyorum.
Seni.
Tamam inşallah. Nisan'da ne daha erken gelemez miyim?
Ama ben Nisan.
Kaldım böyle. <laughs> Burada N büyük ama cümle başında olduğu için büyük.
Nisan'da bekliyorum.
O yüzden buna gerek yok.
Yok. Şöyle deseydi mesela on üç Nisan'da Silifke'ye bekliyorum dese olurdu gençler.
Rakamsal.
Rakamsal ifade olmadığı için burada N'nin büyük yazılması normal. Burada kesme işareti olmayacak.
Hı hı.
Peki işi bitirmek için yirmi dokuz Aralık iki bin altı Cuma günü Adana'ya gideceğim. Burada hocam yirmi dokuz değil mi? Aralık.
Aralık.
A'nın büyük olması doğru mu?
Evet.
Doğru. iki bin altı Cuma.
Doğru.
C'nin büyük olması doğru mu?
Doğru.
Doğru. O zaman burada bir yanlışlık var mı? Yok.
Yok.
Değil mi? Ha, burada bazen öğrenciler gaza gelip bu gününün G'sini büyük yazanlar da var. Öyle bir şey yok.
Yok. Ben şuna takıldım. yirmi dokuz aslında ben bir tarih bildirdim ama bu tarih bir gün olduğu için gün dememiz normal.
Tabii tabii. Yani rakamsal ifade varsa hocam ne olur? Bu şekilde olur.
Tamam.
Tamam mı? Evet. Kısaltmalardan sonra gelen ekler.
Oba. Heh, işte bunlar benim zorlandığım bir şey.
Ha, kısaltmalardan sonra gelen ekler tabii ki kesme işaretiyle ne yapıyor hocam? Ayrılıyor. Ama bunun da bazı kuralları var. Örnekler üzerinden verelim. Şimdi kardeşim geçen yıl Dil, Tarih, Coğrafya Fakültesini kazanmıştı. Böyle okursam bir yanlışlık yok değil mi hocam?
Hı hı.
Ama madem böyle okuyacaksın niye kısa yazdın? Değil mi? O zaman büyük yazsaydın. Eğer kısaltma varsa kısaltmalardan sonra gelen ek kısaltmanın okunuşuna uygun olmak zorunda hocam.
Hmm, D T C F'yi kazanmış.
Ha, o zaman kardeşim geçen yıl D T C F'yi kazanmıştı olacak. Peki ikincisini de okuyalım hocam. Bir yanlışlık var mı?
Yerel sözcükler T D K'nin sözlüğünde yer almaz.
Evet, şimdi burada da özellikle bu K harfiyle biten e, hocam kısaltmalarımız K ile bitmek zorunda. K ile okunmak zorunda.
K değil, değil mi?
Tabii bu T D K, S S K, S G K gibi o şekilde okuyoruz ama yanlış hocam. Bunun gençler buraya dikkat edin. Yerel sözcükler T D K. Onun için bu nın olmaz. Ne olacak?
Nin.
Nin olacak. Değil mi? Peki buna bakalım hocam.
Onunla yarın saat yirmi bir sıfır sıfırda Taksim'de buluşacağız yazmışız ama saatte dakika kısmı yoksa yirmi birde dememiz gerekiyor.
Evet, güzel. Yani burada yirmi bir sıfır sıfırda diye uzatmayacağız. Bunu nasıl okuyacağız hocam? Onunla yarın yirmi bir D Taksim'de buluşacağız. Hocam yeri gelmişken burada bir şey daha hatırlatalım öğrencilerimize. Saatle dakika arasına, hani biz dijital saatlerde alıştığımız için orada iki nokta üstte yanıp yanıp söner ya.
Hı hı.
Öğrenciler onu iki nokta zannedebilir hocam. Saatle dakika arasına sadece ne koyacağız hocam?
Nokta.
Nokta. Buraya da dikkatinizi çekiyorum.
Yalnız bu, e, Android'ler falan da iki nokta koyuyor saat söylediğini anlarsa.
Yanlış. İşte yanlış. Yazım yanlış açısından, kural açısından yanlış.
Android'ler de değil.
Oraya ne koyacağız gençler?
Peki dakika olsaydı yirmi bir on olsaydı mesela.
Nokta koyacağız. O zaman ona göre hocam. Tabii yirmi bir on beş T, onu mecbur okuyoruz ya, ama bunu uzatmamıza gerek yok.
Dakikaya göre, okunuşa göre yine. Tamam. Tamam.
yirmi bir sıfır sıfır demiyoruz ya, yani yirmi bir saati belirttiğimiz için buraya dikkat.
Hı hı.
Evet.
Sabah erkenden doçun yanına gidilecek.
Evet.
Doçentin, doçun.
Evet, şimdi burada hocam bu, bu kural şununla alakalı. Bu unvan bildiren, mesela Prof, Doç, D R dediğimiz unvan bildiren, bildiren, bildiren değil, bildiren kısaltmalarda bu sefer kural şu. Bu ünvanın açılımına göre getireceğiz hocam. Hani şunun biraz tersi oluyor.
Hmm, tamam.
Bu ünvanlarda böyle. Yani sabah erkenden doçun değil. Bu doç neyin kısaltması?
Doçentin.
Doçent. Onun için doçent in yanına gidecek. Bir de burada dikkat edin. Burada nokta olduğu için ayrıyeten kesme işareti ne yapmıyoruz? Koymuyoruz.
Kullanmıyoruz.
Burası önemli. Peki şuraya bakalım hocam.
Domatesi iki kilogrammdan fazla alma. Kilogramdan olması gerekiyor.
Evet. Burada da aynı şekilde bu ölçülerin, hani S M, ondan sonra K G gibi e, gençler ölçü bildiren kısaltmalarda bu sefer bunun okunuşu yine hocam. Yani domatesi iki K G'den demeyeceğiz.
Hı hı.
Uzatarak domatesi iki kilogramdan
Dan.
fazla alma şeklinde yazılması lazım. Evet. Birleşik fiillerin yazımı. Hocam bu da çok sık sorularda karşımıza geliyor. Ö S Y M bunu çok seviyor. Birleşik fiillerin yazımında şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Genellikle mesela birleşik fiil oluşturmanın yöntemlerinden birisi isme yardımcı eylem getirmektir hocam. Mesela isim artı etmek olmak.
Hı hı.
Tabii kılmak, eylemek gibi yardımcı eylemler de var ama en sık bunlar kullanılır gençler. İsim artı etmek olmak şeklinde birleşik fiil oluşturulduğunda eğer isim ve yardımcı eylem arasında ünlü düşmesi, ünsüz türemesi varsa değerli gençler o nasıl yazılır? Bitişik yazılır.
<laughs> Ya ama çok geç yaptım ya.
<laughs> Senin var.
Tamam tamam.
Evet. Varsa bitişik yazılır.
Evet.
Eğer ünlü düşmesi, ünsüz türemesi yoksa nasıl yazılır?
Ayrı.
Ayrı yazılır. Şimdi bakalım hocam. Seni çağırmadığına pişman oldu. Şimdi hocam pişman olmak.
Ünlü düşmesi yok.
Arada ünlü düşmesi ya da ünsüz türemesi var mı?
Aa. Yok.
Yok. Ha. İşte o zaman bunu nasıl yazacağız hocam?
Ayrı.
Pişman oldu. Aydınlandın mı?
Hı hı.
Tüm günümü bana zehir etti. Böyle esneyerek zehir ettin bana ya.
Zehretti.
Bütün her şeyimi, ilgimi çekiyorsun.
Zehretti. Sen çünkü akşamı zorla televizyon izleterek bana zehir ettin o yüzden.
Ben mi diyorum sana dizi izleyelim diye?
Evet, kapatmıyor televizyonu.
Evet. Şimdi zehir etti. Burada i ne yapıyor hocam?
Düşer.
Düşüyor. O zaman bunun nasıl yazılması lazım?
Zehretti.
Zehretti şeklinde yazılması lazım. Aynı şekilde hocam bak bunlar çok sık çıktığı için öğrenciler dikkat edin. Bakın yemin etmiş, yanlış doğru yapıyoruz. Yemin etmiş bitişik yazılmaz. Yemin etmiş.
Çünkü düşme yok burada.
Aynen hocam. Mutlu oldu. Böyle yazılmaz.
Düşme yok.
Mutlu oldu. Arz ettik. Arz ettik. Çünkü düşme yok, ayrı yazar.
Hı hı.
Mesela hasta oldu. Nasıl yazacak hocam? Ayrı.
Hasta oldu.
Şurada ise mesela sabır etmiş. I düştüğü için nasıl yazılacak? Bitişik.
Sabretmiş.
His etmiş. Bu sefer araya bir ünsüz giriyor. Hissetmiş şeklinde bitişik. Hal oldu değil. Ne olacak? Halloldu olacak. Bir de gençler birleşik fiillerden bahsetmişken bunlar yardımcı eylemle oluşan birleşik fiiller. Bizim bir de hocam kurallı birleşik fiillerimiz var. Mesela onlar da bitişik yazılır. Bilgisayarın şifresini kırabildik. Zaten yazarken belli hocam. Bu yeterlik fiili. Bunun nasıl yazılması lazım?
Kırabildik.
Kırabildik şeklinde yazılması lazım. Düşe yazmış, gide durum. Bunlar da tabii bu şekilde ayrı yazılmaz.
Düşe yazmak, gide durmak.
Düşe yazmış,
Düşe yazmış, gide durmuş, ağlama.
gide durum şeklinde olması lazım.
Bitmiş.